Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Free G G hilesini göstereceğim. Öncelikle aşağıda verdiğim linkten Mozilla Firefox'u ve Hide My I P'yi indiriyoruz. Ben size göstereyim, on yedi pointim var. üç kere yapıp yirmi point yapacağım. Sonra beş pointi de video dışında yapıp e, bunu da göstereceğim. Ya videoyu durdurup yirmi beş point yapınca göstereceğim. Alacağım hatta önünüzde. Daha demin dokuz yüz on üç tane vardı. dokuz yüz on iki tane kalmış. Tamam, hemen önce şurada Your personal link diyor. Yani linkiniz. Hemen alıyoruz, kopyalıyoruz. Sonra Hide My I P'ye girip bir dakika, Hide My I P'ye girip burada e, Advanced Settings'in yanında Hide My I P var. Ona basıyoruz. Bu arıyor böyle. I P'yi bulduktan sonra Mozilla Firefox'a girip bu arama yapın veya adres girin, yukarıda şey var, adres çubuğu. Buna yapıştır ve git diyoruz. Bekleyelim biraz. Hmm, bekliyoruz. üç, iki, bir. Tamam, tamam oldu. Şimdi kapayalım Mozilla'yı. Stop hiding I P diyoruz. Sonra burayı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi on yedi idi on sekiz oldu. Bir daha yapalım. Hide my I P. Ee, bazen uzun sürüyor bulması. Tamam, bulduk. Milan'dan bir şey. Hemen yapıştır ve git. Bekliyoruz. Ee, bazen internetleri kötü kötüyse adamların, insanların ne diyeyim artık. Biraz uzun sürebilir. Çünkü onların interneti kötüyse, ben bir kere rastladım öyle birine. Herhalde interneti çok kötüydü çünkü burada hiçbir şey çıkmıyordu. on saat bekledim. Sonradan başka I P yaptım, oldu. Tamam, yeniden yapıyoruz. on dokuz point oldu. Yine Hide My I P diyoruz. Oldu, hemen girelim. Yapıştır git. Bekliyoruz. Hemen yapıyoruz. Oldu. Evet, hide, e, stop hiding I P dedik. Yeniliyoruz. Bir dakika, olmadı. Yeniden yapalım. Bazen olmayabilir arkadaşlar. Hemen hide my I P diyoruz. Evet, geldim arkadaşlar, orada baskınaydım. Hemen yeniden yapıyoruz demiştim. Hide my I P yaptım ben hemen.
Ee, yapalım. Bekleyelim biraz. Tamam. Olmuştur büyük ihtimal. Bazen böyle olabiliyor. Bakın yirmi point oldu. Ben videoyu durduracağım. yirmi beş point olunca açacağım arkadaşlar. Hemen gelirim zaten. Siz de öyle uzamayacak. Evet arkadaşlar. Son yirmi dört puan. Son bir puan daha yapacağız. Evet. Hide My I P diyorum. <coughs> Mozilla'ya giriyorum. Yapıştır ve git diyorum. Burası çıktı. Bekliyoruz. Hadi. Tabii ki de arkadaşlar premium'u size göstermeyeceğim. Belki onunla çekiliş yaparım, bilmiyorum. Çekiliş istiyorsanız like up, abone. Abone, siz anladınız. Bas. Ve yirmi beş point. Basıyorum. Basıyorum. Ve aldım. Aldım. Evet arkadaşlar. Eğer çekiliş istiyorsanız like atın, abone olun ve yoruma yazın. Görüşmek üzere. Bay bay.
It's the dream.